Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Hınzır kedi kutu açılımı yapıyoruz.
Hınzır kedi kutu açılımı yapıyoruz.
Hınzır kedi kutu oyunu.
Evet.
Migros'ta indirime girmiş. Biz de aldık. Asel çok istiyordu.
Evet.
Merak ettik, aldık. Şimdi açalım bakalım.
Açalım böyle. Şöyle bir kedi çıkıyor içinden.
Bu hınzır kedimiz.
Evet. Kuyruğunu vereyim ben. Şöyle kuyruğu var.
Kuyruğunu takalım.
Kabı var. Tabağı var. <laughs> Ne kabı ya?
Bu da tabağı.
Evet, onu şu ellerine takıyoruz.
Şimdi sen içindekileri çıkar. Evet, hınzır kedimiz hazır. Şu şekilde kuruluyor. Şu an kuruldu.
Yırttım. Yırttım. Şuraya koyalım, sonra atarız. Şöyle bir şarkımız var.
Bu ne?
Şarkı. Böyle çeviriyorsunuz. Hediye çıkarsa şey yapıyorsunuz.
<laughs> Şöyle bir çarkımız var, ben anlatayım. Üzerinde bir, bir, iki, bir ve hediye var. iki çıkarsa iki tane sebze koyuyoruz. bir çıkarsa bir tane sebze. Hediye çıkarsa önümüzdeki sebzelerden bir tane istediğimiz kişiye veriyoruz.
Abone olun. Like atın. Evet.
Şimdi sebzelerimizi çıkartalım.
Şimdi şöyle bir sebzelerimiz var. Açalım. Dökeyim mi?
De.
Şöyle kedimiz var.
Neler varmış?
Burada mısır var.
üç tane mısırımız var.
Üç tane mısır var. Sarımsak var üç tane.
üç tane sarımsak.
Üç tane brokoli.
üç tane brokoli.
Üç tane de şey e, karnabahar.
üç tane marul.
Marul pardon.
Evet.
Dört tane havuç.
dört tane havucumuz.
Üç, üç tane domates. Domates.
Normalde dört tane domatesimiz olması gerekiyordu. Bir tane domatesimiz kayıp.
Aa.
Hemen bakıyoruz kutunun içine. Bir tane domatesimiz kaybolmuş. Neyse. Şimdi arkadaşlar oyunun amacını anlatayım ben size. Oyun nasıl oynanıyor? En az sebzeyi seven oyuna başlıyor.
Evet. Yani ben. <laughs>
Sebzeleri eşit bir şekilde dağıtalım Asel'e. Birer tane.
Normalde bu dört mü üç mü ne kişilik oynanıyor.
Evet Asel. Kaç tane var sende?
Beş.
altı,
Altı oldu.
yedi, sekiz, dokuz,
Yedi oldu. Oha. <laughs> Yedi niye aynı veriyor?
on.
Ee, sende, sende kaç tane var?
Şimdi sebzelerimizi dağıttık. Bende de on tane var, sende de on tane var. Amaç elindeki sebzeleri ilk önce bitiren oyunu kazanır.
Evet. Evet.
Şimdi oyunun kurallarını şöyle anlatayım ben size nasıl oynandığını. Sebzeleri koymaya başlıyoruz çarkımızı çevirdikten sonra.
Evet, söyleyeyim.
Kedi ne zaman kimde sebzeleri fırlatırsa iki tane sebzeyi alıyor. Kimde sebze fırlattıysa geri kalanları kutuya ayırıyoruz ve oyuna devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir başlayalım. Başlarken yine size anlatacağım. Şimdi Asel en az sebzeyi sevdiği için çarkı çevirecek ve başlayacak.
Aa.
Hediye geldi.
Hediye.
Hediye geldiği için bana bir tane sebze hediye edecek.
Sen, sen sen ver.
Asel'in sebzesinden azalacak. Şimdi bende sıra.
Dokuz tane. Yani dokuz.
Bir. Bir tane sebzeyi kedinin tabağına koyuyoruz. Asel'e de bir geldi.
Benim de bir geldi. Havuç koyayım.
Sebzeleri kedinin tam tabağına ortasına koymamız gerekiyor.
Şanslarını koşuyor. Çatıyor. Hediye.
Bir hediye geldi bana da. Ben de Asel'e bir tane hediye ediyorum. Karşılıklı olarak hediyelerimizi vermiş bulunuyoruz.
Hediye.
Bir geldi.
Hediye.
Bir geldi.
Hediye değil mi arkadaşlar?
Kedi kaşlarını çatmaya başladı. Bakalım en sevmediği sebze hangisi olacak?
İki o o.
Bana iki geldi. Şimdi iki tane sebze koyuyorum. İyice kaşlarını çattı.
Bence patlayacak. Gidiyor. Hadi git.
Hayır.
Ah!
<laughs> Çok tehlikeli bir yerde fırlatacak herhalde sebzeleri şu an. Asel koyacak.
Ah!
Fırlatmadı. O zaman kesin ben de fırlatacak.
Dın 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 dın.
Evet. Şu an çok kızgın durumda. Koymaya korkuyorum.
Ah!
<laughs> Yine fırlatmadı. <laughs>
Bunun belli olmuyor yani.
Eyvah, iki tane.
Ee,
Hadi Asel.
Ay.
<laughs> Sebzeleri fırlattı.
Ya.
Şimdi tekrardan kediyi kurduk. Asel'e iki tane sebze verdik. Geri kalan sebzeleri ayırıyoruz. Bu sebzeler oyundan çıkmış bulunuyor. Şu an benim elimde beş tane sebze. Asel'in elinde üç, altı, sekiz tane sebze var.
Senin kaç tane?
Asel yandığı için oyuna ben başlıyorum. Sıra bende. Bir tane sebze çıktı. Hemen koyuyorum şöyle.
İnşallah iki çıkar. Oh!
İki çıktı Asel'e. İki tane sebze koyacak.
İki çıkar dedim iki.
Kedinin ne zaman fırlatacağı hiç belli olmuyor.
Evet. Bir.
Bir geldi. Şu an benim elimde üç tane sebze kaldı. Asel'e de bir geldi.
Bu arada Prenses Asel'e abone olmayı unutmayın.
Şu an bir geldi.
Bir.
Bir tane koyuyorum. Çok kızdı şu an. Her an fırlatabilir. Fırlatmadı. O zaman kesin ben de fırlatacak.
Oh!
Hediye geldi. Asel'e bir tane hediyemi takdim ediyorum. Şimdi Asel'de sıra.
Mısır versene bana, mısır ver.
Tamam, mısır vereyim.
Ya da ben istemiyorum, istemiyorum.
Mısır istedi. <laughs> Çünkü mısır daha ağır. Mısır tehlikeli.
Ay.
Eyvah, iki tane koyacak şimdi.
İki.
Bir.
Ay!
İki. <laughs> Çılgın kedi yine Asel'de fırlattı. Asel'e iki tane sebzemizi veriyoruz.
De, geri kalanın hepsi senin.
Geri kalanları eliyoruz. Şu an benim elimde bir tane sebze kaldı. Tekrar kediyi bu şekilde kuruyoruz ve çeviriyoruz.
Evet.
İki tane ben mısırımı koyuyorum. Oyunu ben kazanmış oluyorum arkadaşlar.
Al, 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 al.
Oyun bu şekilde bitiyor.
Kedi al, hepsi senin olsun.
Kimin elinde sebzeler biterse oyunu kazanan o oluyor. Aselcim yenildin. <laughs>
Bir daha. Bir daha.
Biraz sonra arkadaşlara veda edelim şimdi.
Ya.
Arkadaşlar şu an oyun Migros'ta indirimde.
Üşüyor.
İndirimden faydalanabilirsiniz. Ailecek zevkli oynanan bir oyun. Biz çok sevdik. Eminim sizler de seversiniz.
Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın civciklerim. Görüşürüz.